Patateslerim haşlandı, soydum. Şimdi böyle çatal yardımıyla ezeceğim. Çok böyle kremsi bir püre olmayacak. Biraz daha böyle parçalı parçalı ezip tuzunu da ilave edip yağını da eriteceğim. Bir parça tereyağı koydum. Bu şekilde tepsiye yayacağım. Bir çay bardağı da sütünü ilave ediyorum ve ezmeye devam ediyorum. Patateslerimi püre şekline getirdim. Tepsime düzgünce yaydım. Çiftliğim tavuğuma da tuz, karabiber, biraz da kimyon ilave ettim. Ee, şu şekilde üzerine döşüyorum. Komple pürenin üzerine tavukla kapladım. Şimdi beşamel sosu. Bir miktar yağ, dört yemek kaşığı kadar unu koydum. Şimdi bu güzelce kavrulacak. Daha sonra biraz daha akışkan bir kıvamlı sütünü de ilave ettim. Yaklaşık iki buçuk su bardağı kadar süt koydum. Sosumuz bakın kıvam aldı. Hani şu bizim pıt pıt atan dediğimiz şekilde pıt pıt atmaya başladı. Beşamel sosumun içine kaşar loru koydum. Şu şekilde şu adam akıllı beşamel sosumdan karıştıracağım. Şimdi beşamel sosumu da karıştırdım. Komple tepsime döküyorum. Komple tepsimi beşamel sosla kapladım. yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. İsterseniz üzerine kaşar da rendeleyip koyabilirsiniz.